Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Evet arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümü yayınlandıktan hemen sonra muhteşem bir e, kamera arkası görüntüler geldi. Onu hemen sizlerle paylaşmak istedim. Eğlenceli kamera arkası görüntülerdi. Umarım siz de benim gibi e, sevip seyredeceksiniz. Kızılcık Şerbeti'nde olaylar devam ediyor arkadaşlar. Heves ve Görkem diziden çıktı. Ee, özür dilerim, Heves ve Giray diziden ayrıldı ve yeni karakterlerin, yeni oyuncuların diziye dahil olması haberleri geliyor. Bu tarz haberlerin devamını istiyorum ki arkadaşlar.
Benden boşanmak istediğini söyle. Kes getirmiyorum, kes!
Kızılcık Şerbeti'nden e, yeni oyuncuların ayrılma haberleri geliyor.
Fatih bu kadına para benden boşanmak istediğini söyle.
Biliyorsunuz oluştu. Bakalım kim gelecek?
Kes getirmiyorum, kes!
Yeni oyuncular geliyor.
Fatih bu kadına para benden boşanmak istediğini söyle.
Ee, yeni bölümden de muhteşem haberlerden Kızılcık Şerbeti'nde yeniden sevilecek Kıvir yeniden videolar geliyor.
Kes getirmiyorum, kes! Fatih bu kadına para benden boşanmak istediğini söyle.
Ee, Kıvir sevenleri yeniden merak Oyuncu geldi ki yeniden Kıvir'le Kıvılcım'la bir araya gelebilir.
Kes getirmiyorum, kes! Fatih bu kadına para benden boşanmak istediğini söyle.
Ee, Kıvır için Ömer pişman, ee, Kıvılcım'la Ömer'i affetmek için yeniden bir şans daha verecek.
Kes getirmiyorum, kes! Fatih bu kadına
Ee, yeni bölümlerimle ve yeni haberlerimle sizlerle birlikte olmak ve yeniden videolarımı yüklememi istiyorsanız lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni görüntülerimle, e, yeni haberlerimle sizlerle olacağım. Videolarımı izleyip beğenmeyi unutmayın ki bu tarz videolarımın devamı gelsin. İyi seyirler, hoşça kalın.